Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yirmi bin T L'lik bir kasayla en sevdiğim oyunda yine sizlerle birlikteyim canlar. Bugün büyük kovalayacağım. O yüzden büyük bir gün. on dört bin liralık bir alımla başlayacağım cano. Ben alımımı yaparken siz de yapmanız gerekenleri çok iyi biliyorsunuz. Videoları izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni bırakıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz cano. Bu sayede bana destek olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ayrıca videolarım çalınıyor. Bu videoyu orijinal kanaldan izlemek istersen canım kardeşim, YouTube'un arama kısmına geliyorsun. Kazino, Güneş ve Ay yazıyorsun ve geliyorsun kankam. Buluşuyoruz hep beraber orada. Haberiniz olsun. Saati çok soruyorsunuz canolar. Saatimiz şu anda tam on iki kırk beşi gösteriyor gece saati. Oynadığım yeri de sorarsanız arkadaşlar yorumlar kısmına sabitledim. İkinci sıradakine basarak gelebilirsiniz. Ayrıca yorumlarda Telegram ve Discord adresimi de bırakıyorum. Canlı yayınlardan vesaire falan fişman fişkan hepsinden yorumlara. Orada böyle ne varsa hepsi var kankam. Oradan direkt gelebilirsiniz zınk zınk. Dedik ve reklamları bitirdik. Şimdi on iki K bir geri dönüş aldık. Güzel. Batmadık en azından. Buna da şükür. Bu bugünün ikinci yatırımı Cano. İlk yatırımımız tamı tamına sekiz bin T L'ydi. İkinci yatırımımız da yirmi bin T L. Totalde yirmi sekiz bin liradayız bugün. Bakalım bugünün zararı karı nasıl olacak bilmiyorum. Zararı karı aylık tutuyoruz biliyorsunuz. Bu ay güzel bir artıdayız. Bunun üzerine koya koya gitmek istiyorum ki bu ay böyle gerçekten randımanlı ve verimli geçsin istiyorum. O yüzden bakacağız abi, güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Oğlum jelibonları çok kesiyorsun. Isırırım seni ha. Kesme. Zaten keyfim yerinde bu arada arkadaşlar. Moralim inanılmaz yüksek. Gerçekten nedenini bilmiyorum ama bugün böyle enerji patlaması yaşıyorum adeta. Çok güzel bir gün olacağına inanıyorum. Çünkü modum güzel. Bakacağız. Bakacağız. Keyif anlamında bir problemimiz yok. Bir de şöyle güzel bir vurgun yaparsak tadından yenmeyecek. Her şey çok daha güzel olacak. Jelibon geliyor. Güzel bir çarpan isteniyor efendim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Amına kodumun oyunu. <laughs> iki yüz kırk. Ananı sikeyim, ölüyorum. Vay. Oğlum tekte iki yüz k vurdum. iki yüz elli k vurdum. Oğlum yüreğim sıkıştı lan. Galiba kalpten gidiyorum. Onunu satayım. Ya helal sana be. At lan buraya bir jelibon. Oğlum lütfen bir tane daha büyük ver. Olur. Olur oğlum. Bu da olur. Bu da olur. Bu kadar be. Bu kadar be. Nice. Kankam galiba ben zengin oldum. <laughs> Herkes kendine çok iyi baksın. Ben de daire bakmayın. <laughs> Of oğlum çok... Lan sigara içiyordum. Öyle bir vurdu ki sigaranın bütün dumanı öldürdü lan beni. Ciğerim pörsüdü. Uy, nice. Güzel. Özlemişim be. Vallahi özlemişim böyle vurgunları. Yeterdi be.
Ne yapacağız peki şimdi? Bir de bu var. Şimdi iki yüz kaç yaptık lan? iki yüz yetmiş sekiz. Ne, yani nereden baksan iki yüz seksen falan işte. Ortalamasını desen. Bir tane daha alacağım aynısını. Rahat gitsin. üç yüz K'ya yakınız şu an. Ne kadar ilerleriz bilmiyorum. Çok açılmayacağım kanka. Gidip böyle elli altmış tane elli bin lira almayacağım. Böyle ufak ufak bir takılalım. Bir bakalım oyun ne diyor, ne yapıyor. Bir gidişatına gidişatına bakalım. Abartmayalım. Kasanda hiç etmeyelim kanka. Güzel kasamız var. Yani sırf az daha oynamak için bu kasayı da bok etmek istemiyorum. Şu an çok güzeliz. Çok güzeliz. Nice be. Oğlum bu ay, bu ay yüzde yüz artıdayız. Bak bu ay eksiye geçme ihtimalimiz sıfır gibi bir şey. Yani öyle bir şey yapmam lazım ki kanka. Her yayın böyle eşek yüküyle para falan kaybedeceğim. Oha. E niye yeşil ya da mavi atmadım be oğlum? Neyse güzel olur olur. Yani eşek yüküyle para kaybedeceğim ki anca o zaman ananı satayım, tut lan. Lan tut. Lan aynısından bir tane daha verseydi kanka. <laughs> Ne olurdu be. Şu küsuratlarıyla oynayacağım kanka. iki yüz ellinin küsuratıyla takılıyorum. Bakak. Bakalım ne olacak. iki yüz elli güzel rakam kanka. En kötü iki yüz ellide salarım ya. Mis gibi vurmuşum yani. yüz yılda bir denk gelir böyle vurgunlar. O yüzden çok da böyle cıvkını çıkarmamak lazım. Kasayı da korumak önemli kanka. Bu kasayı hiç etmenin hiçbir esprisi yok. Hadi gidelim. Boş dönmeden ya. Boş dönmeden be. Bir alım daha yaptırma bana ya. Hadi. Yok. Zorlayacak gibi. Karpuz bir. Tamam güzel. Karpuzu ver şimdi canım benim. Oha tamam karpuz da ver buraya. Güzel. Mavi şimdi. İki tane sonra güzel bir çarpan. Eh yani. Yani hiç yoktan iyidir. Güzel. Money back alam. Onu satayım. Attın mı bir tane peki? Attın mı bir tane peki? Attın bence bir tane ya. Bir tane attın oğlum. At bir kalp buraya. Ay anneni kemireyim. Neyse güzel. Neredeyse money back olur. Olur. Zararın büyük kısmını çıkardık. Oyun hala açık. Güzel. Aldım bir tane de aynısından. Oyun hala açık. Bunu öğrenmemiz iyi oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu bence. <clears throat> Aha kalp geldi. Lütfen çarp. Lütfen çarp. Lütfen çarp. El... Bu kadar lan. Lan bu kadar lan. Oğlum çok güzel bir gün. Bugün, bugün muhteşem bir gün be. Helal lan sana. Güzel be. Oğlum ka- <laughs> çıldıracağım. Kasa dört yüz oldu lan. Ne dört yüzü dört yüzü geçmişiz geçmişiz alo. Oğlum ilk defa bu kadar büyük vuruyorum tek oyunda. Çıldıracağım.
Oğlum çok güzel ya. Vallahi ağlayacağım, <laughs> yemin ederim gözlerim doldu. <laughs> Yemin ederim. Allah çarpsın gözlerim doldu şu an, duygusala bağladım. Oğlum ağlıyorum lan şaka maka. Lan oğlum çok özlemişim ya. Ya var ya böyle vurgunları o kadar çok özledim ki anlatamam sana ya. Ya şu an başka biri gelse böyle dese ki özledim, yemin ederim bu kadar duygulanmam kanka bak, yemin <laughs> ederim sana. Çok duygusal bir ana yakalandım şu an. Güzel güzel. Kaç oldu kasa? Of. dört yüz kırk beş K oğlum, tekte yarım milyon vurduk lan. Tekte yarım milyon vurduk oğlum, kendine gel ya. Of. Biz bu parayı nasıl çekeceğiz? <laughs> Biz bu parayı nasıl çekeceğiz? Peki. Fikri olan var mı? Fikri. Of. Güzelsin ya. Vallahi çok bayılıyorum sana be oyun ya. Attım mı lan gene bir kalp? Oğlum hala ekranlar çok güzel. Hala ödüyor. Hala ödüyor. Salınmaz dayıcım, salınmaz. Kaç el daha devam edeceğim ben buraya. Alt taban kaç diyelim ya? dört, dört yüz altımız olsun kanka. Minimum dört yüz yapalım. dört yüzün altına düşürmeyelim. dört yüz on numara kazanç bizim için. Ya diyorum ya, tekte vurdum en büyük kazancım kanka. Üstüne çok konuşmanın ya da bir şey yapmanın esprisi bence yok. O zaman büyütelim hemen, bir otuz beş alalım. Dediğimiz gibi plana sadık kalıyoruz. dört yüz K alt tabanımız, ona göre bir şeyler yapalım işte. Mazel çantası Chanel. Arıyor beni dinlenim andan. Oğlum gene kalp sinyalliyor bak. Gene kalp sinyalliyor bak. Ömer bak. Yani bu alım ödemedi. Bir tık normal mi dersen bir tık normal cano yani normal. dört yüz K ödedi oğlum oyun daha, daha ne yapsın ya? Daha ne yapacak ki harbiden? Kızamıyorum şu an ya. Kızamıyorum. Ben bunu şimdi nasıl sobeleyeyim? <laughs> Aa, vallahi keyfim çok yerine geldi ya. Ama enerjik bir gündü zaten. Yani böyle enerjimin tavan olduğu bir günde böyle bir vurgun var ya, muhteşem, muhteşem. Dediğim gibi plana sadık, plana sadakat. dört yüzün altına indirmeyeceğim. Bunu da deneyeceğim kanka. Yükseltirse devam. Yükseltmezse kaçacağım. Yani oyun vereceğini vermiştir. Daha da fazlasını alamayız zaten. Yeterli, kafi. Daha fazlasını alırsak çekemeyiz bir de o. <laughs> Güzeliz kanka. Güzelken çok da şey yapmamak lazım. Alacağımızı aldık. Vereceğimizi verdik.
Ve bu ay kardeşim yani rahat birkaç milyon kârdayız. Ve bu çok güzel hissettiriyormuş. <laughs> Bayağıdır yaşamıyordum bu duyguyu. İyi oldu, güzel. Geçen canlı yayınlarda falan da iyi vuruyoruz bu aralar. Maşallah diyelim, maşallah diyelim, nazar etmesin. İnşallah diyelim, nazar değmesin. Bir kurtarma beş yüz atması mı yoksa bu? Var mı? Bu jübile ya kanka, bu ne jübile. Daha devam etmeyeceğim, yeter. İki kere boğulma tehlikesi geçirdim zaten. Kafi, yeterli. Artık ufaktan bu alımı bitirdikten sonra kaçış modu online cano. Oy, parça parça kırk dört çarpan, o da güzel. dört yüz on iki bin. Burada salalım cano. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.